Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili teraziler için güncel enerjilerde tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Evet sevgili teraziler, tarot kartlarına geçmeden önce sizler için bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak dedim ve iki kart kendine attı sevgili teraziler. Güneş ve Kupa yedilisi. Şu kamerayı da düzelteyim biraz. Evet, kartlarımız kalsın. Destemizi karıştıralım, niyetlerimizi alalım. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Kupa yedilisi güneş kartı. Sevgili teraziler, kafa karışıklığı yaşadığınız, bir türlü işin içinden çıkamadığınız, karar veremediğiniz bir durumla ilgili bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bir netleşme olacak. Burada biraz kupa yedilisi bize şu uyarı verir. Hayal dünyasından çıkmalısın. Yani kafa karışıklığı yaşadığın, işin içinden çıkamadığın durum her neyse burada biraz gerçekçi davranmalısın. Hayallerinden, isteklerinden ziyade mevcut şartlara bakıp, mevcut duruma bakıp buna göre hareket etmelisin ki sonradan bir hayal kırıklığı yaşamayasın. Evet, parayla ilgili bir durum olabilir. Yani bir işi yapmak istiyorsunuzdur, bir yatırım yapmak istiyorsunuz ama bunu daha çok böyle hayal kurarak yapmak istiyorsunuzdur. Tılsım dörtlüsü bakın bize güzel bir uyarı verdi. Eğer iyi düşünmeden, iyi araştırmadan bu niyetiniz için harekete geçerseniz bir kaybetme durumu yaşayabilirsiniz. Bir parayla ilgili kayıp olabilir. Şeytan kartı bağımlılıklarınız olabilir. Nedir bu? Çok fazla parayı sevmek, çok fazla gücü sevmek ya da parayla ilgili bir bağımlılık. Yani anlayın arkadaşlar, çok açık bir şekilde söylemek istemiyorum. Burada biraz kendinizi frenlemelisiniz. Biraz hayal dünyasından çıkmalısınız ki sizin için zor bir süreç olmasın, bir kayıp olmasın. Korktuğunuz başınıza gelmesin sevgili teraziler. İyi düşünün, iyi karar verin, iyi araştırın. Gelecek planlarınızla ilgili olabilir. Dediğim gibi bir yatırım, bir iş kurmak, böyle bir parayla ilgili bağımlılık. Kendi hayatınıza göre yorumlayın. Burasıyla uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. İyi araştırın, iyi düşünün. Sonradan pişman olmayın.
Evet, bakalım. Şimdi bunu deste enerjisi olarak kabul edelim. Kartlarımızı karıştırıp tek tek yorumlayalım. Bakalım sevgili terazileri neler bekliyor? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? Aşıklar, Kılıç Prensi, İmparator, Kılıç Dokuzlusu, Kılıç Üçlüsü, Kılıç Kralı, Yıldız Kartı, Tılsıması ve Değnek Kraliçesi. Evet, burada net bir şekilde söyleyebilirim ki ilişkiniz üzerinde üçüncü kişi enerjisinden dolayı bir kara bulut var ve şu anda bir kaygı, bir endişe, bir derin üzüntü içerisindesiniz. Hala aslında karşılıklı konuşmalar, duygular devam ediyor. Konuşmaktan da ziyade karşılıklı duygular ve düşünceler devam ediyor. Değnek Kraliçesi diyor ki sanki bu kadın biraz, bakın kadın enerjisi daha çok aldım burada. Böyle hani tabiri caizse özür dileyerek söylüyorum, böyle sülük gibi yapışmak vardır ya, sanki böyle inatla onun partnerinizin hayatında sizin olduğunuzu bile bile böyle bir kendini geri çekmeme, inatla yapışma, inatla ben istediğimi elde ederim gibi böyle nefsi pis bir kişi var arkadaşlar. Bakın bu sizi çok fazla üzüyor, çok fazla kaygılandırıyor, çok fazla endişelendiriyor. Ve İmparator kartı diyor ki burada bir bakın Koç burcunu temsil eder. Koç burcu ise Mars gezegeni tarafından yönetilir. Bir savaş gezegenidir, mücadele gezegenidir. Diyorsunuz ki pes etmeyeceğim. Çünkü burada kişi bakın çok güzel geldi bu kartlar. Yani partneriniz, eşiniz sırtını zaten kişiye dönmüş, yüzünü size dönmüş. Ama bu kişi onun etrafından ayrılmıyor ve bu durum aslında sizi kaygılandıran bu durum. Hani bu kara bulut hiç dağılmayacak mı? Biz bu kişiden kurtulamayacak mıyız gibi. Kılıç Prensi ve Yıldız Kartı diyor ki bize bu durumla ilgili bu dönem içerisinde, bu süreç içerisinde bir haber alacaksınız, bir duyum alacaksınız ve bir şifalanma, bir rahatlama yaşayacaksınız. Kılıç Kralı soğuk bakılan enerjileri temsil eder, karamsar enerjileri temsil eder bir nevi. Yani diyor burada sizin aslında bu durumla ilgili yaşadığınız karamsarlık durumu var ama Aşıklar Kartı diyor ki içiniz rahat olsun. Çünkü Yıldız Kartı bir şifa kartıdır, bir iyileşme kartıdır. Bu dönemde gelecek olan bir haber, bir duyum, bir gelişecek olan olay bu durumla ilgili bir şifalanma yaşayacağınızı söylüyor bizlere. Evet, tılsıması. Bakalım şuraya bir kart daha çekmek istiyorum. Tam olarak bize şu tılsıması ne demek istiyor?
Şöyle bir kart daha çekeceğim. Evet, bir diğer hissiyatım da şu şekilde arkadaşlar. Bu durum sonradan ortaya çıkmış olabilir. Bu durumla ilgili bir münakaşa, bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. Partneriniz aranızda korkularınız gerçeğe dönüşmüş olabilir. Ama dediğim gibi partneriniz sırtını kişiye dönmüş, yüzünü size çevirmiş. Yani sizi seçmiş burada. Aslında seçim de demeyelim ama nasıl desem böyle bir yanlış cümle telaffuzda bulunmak istemiyorum. Evet, onun ilgisi benim hoşuma gitti ama benim duygularım, kalbim sende gibi. Çünkü burada kişiyle yaşadığınız bir öfke, bir kızgınlık var. Ve siz zaten uzun zamandır bir şeylerden şüphelenmişsiniz arkadaşlar. Bakın kılıç dokuzlusu. Kaygı, endişe. Ama bu dönemde bu durumla ilgili bir güzel gelişme yaşayacaksınız. Bir şifalanma yaşayacaksınız kartlar öngörüsünde. Evet, bakalım kartlar bizlere başka neler söyleyecek. Tılsım ikilisi, kupa kralı, tılsım üçlüsü, güneş kartı, kupa sekizlisi, ölüm kartı, değnek şövalyesi ve değnek ikilisi. Şöyle bir kart daha çekelim. Değnek onlusu. Sevgili teraziler, özellikle de çalışan arkadaşlar, sanki bulunduğunuz ortamda huzurlu değilsiniz. Yani benim sorumluluklarım var, ben işimi bırakıp gidemiyorum ya da bir iş haberi bekliyorum, bu haber kesinleşene kadar bırakıp gidemem gibi böyle kaygılarınız, endişeleriniz var. Çünkü diyor ki değnek onlusu, sorumluluklarınız çok fazla. O yüzden de arkamı dönüp gidemem. Aniden işimi bırakamam. Buna dair ikilemleriniz var. Aslında isteğiniz var gitmek, bitirmek konusunda. Ama bu dönemde alacağınız bir haberle, gelecek olan bir haberle bakın. Kupa Kralı üzerine ölüm kartı diyor ki bir bitiş, bir sonlanma, bir gidiş olacak ama bu bitiş, bu sonlanma sizi mutlu edecek. Çünkü huzursuz olduğunuz bir ortamdan gideceksiniz, uzaklaşacaksınız. Bir çocuk gibi sevineceksiniz. Beklediğiniz haber geliyor. Şöyle bir kart daha çekeyim. Şu kartı çekelim. İki kart geldi. Bulunduğunuz ortamda özellikle de bir kadına karşı uzun zamandır biriktirdiğiniz, içinize attığınız o öfke, kızgınlık, her şeyi böyle bir kılıç misali çekip dile getirebilirsiniz. Sert bir konuşma yapabilirsiniz. Sert bir mizaçla bir konuşma yapabilirsiniz. Çünkü diyorsunuz ki ben artık gidiyorum, sana sustuklarım yeter. Burada bir aslında tabiri caizse ağzının payını verip gitme durumu var. Burada bir bitiş, bir sonlanma var ama bu bitiş, bu sonlanma sizi mutlu edecek bir bitiş, bir sonlanma. Evet sevgili teraziler, okumam bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.